Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programına herkese iyi hafta sonları. Bu hafta bilişim programımızda genç bir arkadaşımızı konuk ediyoruz. Kendisi sosyal medya uzmanı, aynı zamanda sosyal medyada da fenomeni. Kendisiyle bu konu hakkında konuşacağız. Sayın Alaaddin Çağıl, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sosyal medyada birçok kişi seni tanıyor. Ancak belki kendini tanıtmak istersin onlara. Alaaddin Çağıl kimdir? Oradan başlayalım.
Alaaddin Çağıl, küçüklüğümden beri bilgisayarla iç içeyim. Oyundan gelen bir hırs ya da yetenek diyebiliriz. Buradan gelen bir büyüme çabası ya da yönetici olma çabasından dolayı oyunlarda bir yetkiyle başladı hayatım. Daha sonra forumlar, sosyal medya ve DJ'lik hayatımın kattığı değerlerle bir takım adım atmaya başladım. Bu adımlar bana takipçi olarak, kazanç olarak geri dönmeye başladı. Daha sonra bu şekilde bir iş olduğu öne sürüldü. Sosyal medya uzmanlığı ya da dijital strateji. Bu iş yolunda biraz çabalamaya başladım. Kendimi profesyonel yönde ilerletmeye çalıştım. Bunun yanı sıra daha da iyi ilerleyebilmek için birkaç kurs aldım. Kendim yurt dışından ya da gizli paylaşım sitelerinden gerekli bilgileri topladım. Bu şekilde devam ediyorum hala. Umarım daha iyi bir yere gelebiliriz.
Evet, İzmir'de öğrencilik dolayısıyla bulunuyorsun.
Evet, ailem de burada.
Ailen de burada.
Aslen İzmirliyiz.
Ha, evet. Şimdi sosyal medya merakı, gerçi bahsettim biraz ama nereden başladı? Sanırım bilgisayarla ilişkin daha sonradan oluştu. Bilgisayar ve internet dünyasıyla.
Evet, ilk başta yani benim yaşımın yettiği kadar da mIRC vardı. MSN Messenger vardı.
Evet.
Onların ilk çıkış zamanını net hatırlıyorum. O sırada tabii ki böyle takipçi vesaire bunlar yoktu. Sadece bir chatleşme durumu vardı. Daha sonra High Five diye, Hi5 diye yazılan bir sosyal medya platformu, MySpace diye bir platform vardı. Bunlarda biraz vakit geçirdik ama daha sonra Facebook hepsinin yerini doldurdu. 2004-2005 tarihinde çıkmış olması lazım. O zamandan beri Facebook kullanıyorum. İlk önce her şey Facebook'tan başladı. Çünkü o sırada birazcık müziğe sarmıştım. DJ'lik yapıyordum. İnsanlara sunduğum şeyleri daha çok yaymak, daha çok dinletmek, emeğimin karşılığı iyi mi kötü mü, nasıl yapıyorum bilmekti. Bunlarda izlediğim yol aslında bir hizmet türüymüş. Ben bu hizmet türünü kendi başıma bir şekilde uğraşıp yapmaya çalışıyordum. İlerleyen vakitlerde bunun hem ne olduğunu öğrendim.
Hem de yaptığım şeylerin değerli olduğunu öğrendim. Bu şekilde bir gelişme süreci oldu.
Evet. Aslında sosyal medya konusuna biraz daha gireceğiz ama ben belki dinleyicilerimiz ki senin sosyal medyada birçok takipçin var.
Evet.
Birçok kelimesi de az kalmış oldu galiba burada. Seni sosyal medya üzerinden tanıyorlar. Biraz da onların tanımadığı, mesela hangi takım tutarsın gibi bilgiler vermek ister misin?
Hı.
Hobilerin nelerdir farklı alanlarda uğraşların?
Yani şimdi insanların karakterleri değişik yapıda olduğu için hani ön yargılı yaklaşabilen insanlar oluyor. Ne bileyim benim prim yaptığımı düşünenler olabiliyor. Ya da şu partili, şu taraflı olduğumu düşünebiliyorlar. Ya burada ben taraf belli etmeden hani benim hangi siyasi görüşe sahip olduğum, hangi takımı tuttuğum, hangi rengi sevdiğim önemsiz bir şekilde hepimizin <clears throat> insan olduğunu yansıtabilmek. Bu mesajları vermeye çalışıyorum. Tabii orada verdiğim mesajlar hep böyle sosyal sorumluluk içerikli. Normal hayatta böyle miyim? Evet, olması gereken gibi yapmaya çalışıyorum. Yanı sıra tabii ki eğleniyor muyum? Eğleniyorum. Tek farkı şu oluyor. Sosyal medyada biraz daha soğukkanlı gözüken bir tarafım var. Çünkü sadece içeriklerim sabit. Bir tarz oturmuş şekilde paylaşım yaptığım için. Ama normal hayatta kendimi daha gırgır şamata ya da cana yakın buluyorum.
Evet. Aslında bir parça belki sosyal medya uzmanlık yönüne de o mesajı da vermiş olduk aslında. Tabii ki sosyal medyada yani insan her zaman her ortamda aynı şekilde olamaz. Ya bir arkadaş ortamında daha farklı yapıda olur. Bir topluluk ortamında daha farklı olur. Sosyal medyanın da kendine göre bir tarzı olması gerekir diye ben de düşünüyorum.
Evet.
Hangi sosyal medya hesaplarını kullanıyorsunuz?
Şu anda Twitter, Facebook ve Instagram kullanıyorum. Yoğunluk olarak Twitter. Twitter'dan vakit kalmadığı için daha yeni yeni Facebook'a geçiş yapabildim. Sayfa olarak bahsediyorum. Yönetici arkadaşlar var. Onlar benim adıma yönetiyor. Instagram konusunda çok geniş değilim çünkü sürekli kendimi çekip paylaşmak çok doğru gelmiyor. Yani bilmiyorum. Sürekli kendimi bir şekilde çekip ne diye paylaşacağımı düşünüyorum. Yapmak istiyorum ama nasıl bir sunum yapmam gerekiyor sürekli kendimi çekip çekip ne diye paylaşabilirim diye düşünüyorum.
Evet, gerçi bir fenomene bunu sormak ne derece doğru bilmiyorum ama sosyal medya fenomeni olarak adlandırılıyorsun.
Evet.
Senin gözünde sosyal medya fenomeni kimdir? Kimlere toplumda bunu önemli? Belki dinleyicilerimiz arasında bu kavramı bilmeyen kişiler de olabilir. Nitekim ben de telaffuzunda zorlandığım bir kavram.
Şimdi sosyal medya fenomeni iki çeşittir aslında. İkisi için de sosyal medya fenomeni denilebiliyor. Fakat şöyle bir ayrım var. Örneğin herhangi bir kişinin haberi olmadan ya da haberi olarak YouTube ya da herhangi bir sosyal paylaşım sitesine videosu ya da görüntüsü atıldığında bu insan fenomen olup televizyonlara çıkabiliyor. Geçtiğimiz dönemlerde Yani geçtiğimiz dönemlerde demesem daha doğru. Sürekli olan bir şey bu.
Evet.
X kişisi, A kişisi sürekli bir şekilde bir yerden izlenme olarak patlayıp televizyonlarda, gazetelerde sosyal medya fenomeni olarak çıkıyor. Bu ayrı bir kategoridedir. Bu bir kereliktir. O adam o videoyla fenomen olur o ve biter. Bizim fenomenliğimiz şu şekilde oluyor. Herhangi bir tarzda kendini oturtmuş, insanları bu şekilde tanımış. Bu komedi olabilir, küfürlü bir tarzı olabilir. Örneğin var öyle fenomenler. Her cümlenin sonunda o gereksiz küfürü yazıyor ki hani o onunla tanınmış artık o. Selam dahi verse ya da <laughs> başka bir şey de yapsa onun sonuna onu ekliyor. Ya da siyasi taraftan fenomen olan insanlar var. Burç tarafından fenomen olan insanlar var. Hep bir tarz şeklindedir. Bunlar kalıcıdır yani. Belli bir döneme kadar fenomenlik yani tanınmışlığı sürdürebilir. O kendisine bağlı. Ne kadar sürdürebilir bilmiyorum.
Evet, burada önemli olan sanırım bunu kalıcı olarak sürdürebilmek, belli bir tarzı yakalamak ki sen de başlangıçta bundan bahsettin.
Evet.
Şimdi dinleyicilerimizin eminim ki merak ettikleri bir konu. Ben de bunu çok merak ediyorum. Sosyal medyada bu kadar takipçin olduktan önce ve sonrası. Sen ne değişti? Yani günlük hayatından nasıl tepkiler aldın? Çünkü şunu özellikle vurgulayalım. Ben rakamları tam olarak şey yapmadım ama Twitter'da bildiğim kadarıyla en son 2,5 milyona yakın takipçin vardı.
Evet.
Diğer hesaplarına da benzer şekilde milyonlarla ifade eden takipçiler de şey yapıyorsun ki bu gerçekten sosyal medya alanında oldukça ciddi rakamlar. Birçok sanatçıyı, birçok ünlü iş adamını veya siyasetçiyi de geride bırakan önemli rakamlar. Bu kadar kişi tarafından takip edilmek, tanınmak, günlük hayatında veya etrafında nasıl tepkiler aldın? Bunları paylaşır mısın bizimle?
Yani şöyle söyleyeyim aslında önce ailemden başlarsak yani çok değişkenlik gösteren bir durum olmadı. Çünkü bende de değişen bir şey olmadı. Öncekiyle şimdiki halimde bir fark yok. Bende de bir farklılık göstermediği için ailem de bunu normal bir şekilde hani gelişen bir süreçte herkesin alışmışlığı olduğu bir durum haline geldi. Çünkü bir anda olmadığı için yavaş yavaş olduğu için birinci adımı attık. Güzel 2 3 derken hiç kimse anlamadan sanki böyle bir şey bir anda gelmişiz gibi oldu. E, çevremde daha çok dikkat edildi aslında. Hani çünkü sürekli görüşmediğim insanlar da var olduğu için insanlar gördüğünde "Aa, şöyle olmuş, böyle olmuş" gibi çok tepki ya da olumlu cümleler kurdular. Yanı sıra Kendimle ne değişti? Değişen tek şey hani avantajları oldu bunların. Hani şu anda burada olmam mesela <laughs> gibi.
Mesela nelerdir bu avantajlar? Evet. Peki günlük ne kadar bir zamanını sosyal medyada geçiriyorsun? Yani çünkü şeyi biraz anlamaya çalışıyorum veya dinleyicilerimiz de bunu merak ediyorlar, onu bir tahmin ediyorum.
Valla
Yani sosyal medya fenomeni olan bir kişi, işte 2,5 milyon takipçisi olan bir kişi, diğer hesaplarda milyonlarca takipçisi olan bir kişi. Acaba zamanın önemli bir kısmını sosyal medyada mı geçiriyor? Yoksa günlük hayata aynı şekilde devam edip bizler kadar mı kullanıyor? Yani bunu biraz daha bize kendinden bahsedebilir misin?
yani ikisini dengelemeye çalışıyorum aslında ama çok zor bir durum. Çünkü paylaşımlarım bir mesaj içerikli olduğu için bunların altını araştırmam gerekiyor. Örneğin çok fazla şey geliyor. Kalp nakli lazım, kıyafet lazım, yardım lazım. Bunları ilk önce araştırıyorum. Geçtiğimiz günlerde birisi hakkında sürekli geliyordu mesaj. 3 gün boyunca hiç durmadı. Lütfen paylaşın, lütfen paylaşın. Bilerek paylaşmadım çünkü artık onu paylaşırsam hem vicdanım el vermeyecek hem de prim yapmış olacağım. Çünkü Vali Bey ona yardım edeli 5-6 gün olmuştu ve haberlere çıkmıştı. Hiç uğraşmadım. Bütün yazan herkese tek tek haberin linkini yolladım ki hani bilinç eksikliği yaşamasın kimse diye. Ben de zor durumda kalmayayım diye.
Aslında şöyle bir şey, önemli de bir noktaya vurdun, vurgu yaptın sanırım. Şimdi sosyal medyada biz de takip ediyoruz tabii ki. Bu tip insanların duygularına yönelik, bazen de acıma duygularına yönelik şeylerle bir takım prim yapmaya çalışan taraflar var maalesef sosyal medyada. Bunu siyasi partiler de yapabiliyor, bunu kurumlar da yapabiliyor, kişiler de yapabiliyor. Sanırım bunlar zaman içerisinde ayrılıyor ve zaman içerisinde gerçekten senin gibi dediğin gibi bir tarzı olan, belli bir samimiyeti karşı tarafa verebilen fenomenler daha sürekli hale geliyor. Ama diğerleri biraz daha geçici bir şekilde sayıları artırabiliyorlar.
Evet.
Bazı kazançlar edebiliyorlar. Buna da özellikle herhalde anladığım kadarıyla senin de bu başarının altında tarzını koruman ve özellikle bu tip şeylerdeki sorumluluk anlayışını koruman yattığını düşünüyorum ben de.
Evet, ona dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü birazcık zor. Sürekli paylaşım yapabileceğim bir şey değil. Zamanın çoğu da aslında buna gidiyor. Bir şeyi paylaşmak tek bir tuşla olan bir şey. Fakat o paylaşımı araştırmak zamanı alan bir şey. Bakıyorum ne olmuş günlük yaşantımız, dünyada kim ne yapmış, neyi örnek alabiliriz, neyi bizim kalbimize dokunur ya da neleri yapmamız gerekiyor. Dünyada gelişimde olan şeyler, insanlık adına yapılan şeyler, ülkemizde yapılan güzel gelişimler. E, gibi şeyleri paylaşmaya çalışıyorum.
Evet, özellikle toplumsal mesaj vermeye yönelik belli şeyleri paylaşmaya dikkat ediyorsun.
Evet.
Peki senden arkadaşlarının bahsetti ama arkadaşların dışında da mutlaka bu kadar takipçisin olunca bir takım isteklerle gelen kişiler oluyorlardır. Bazı taleplerde bulunuyorlardır. Çok farklı amaçla. Özellikle bunu yapmış olduğun işi ticaret yönünde düşünüyor musun veya şu an bu yönde devam ettiriyor musun?
Zaten sosyal medya uzmanlığını kazanç güdebilmek için yapıyorum. Fenomenlik kısmında zaten şeyden geliyor. Hem kendime ait bir tarz, hani sadece bu şekilde çıkış yapan bir tarz belirlediğim için hem de bu alanda bilgili ve güçlü olduğumu, işi yapabileceğimi insanlara gösterebilmek için çıktı. Daha sonra basın, haberler, televizyon fenomen olarak yansıttığı için fenomen olarak da çıkmış oldum bir kenardan. Bu şekilde yani.
Aslında buradan biz zaman zaman sosyal medya ve diğer özellikle bilişim sektörünün geleceğiyle ilgili konuşurken sosyal medya yönetiminin önemli olduğunu, bunu profesyonel kişiler tarafından yapılmasının ne derecede faydalar sağladığını, işte düşünün bir Amerikan Birleşik Devletleri'nde başkan seçimlerinde bile sosyal medya üzerinden yapılan çalışmalarla artık gidiliyor.
Evet.
Sosyal medya yönetimi gerçekten önemli bir yerde. O yüzden özellikle genç arkadaşlarımızın bu alanlardaki boşluğu doldurmasını hep tavsiye ederiz. Ki sen bu yönde genç yaşına rağmen bunu erkenden fark edip adım atmışsın ve çok ciddi de bir yol almışsın. Umarım bundan sonra da aynı yola devam edersin. Peki bizi dinleyen, şu anda Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi'ni dinleyen genç arkadaşlarımız da var ki senin takipçilerin arasında da birçok kişi vardı büyük olasılıkla. Sosyal medya uzmanlığı konusunda onlara ne tavsiye edersin? Yani onlar da bu işi yapmak isterlerse, kendini geliştirmek isterlerse, kendi deneyimlerinden onlara ne mesajlar vermek istersin?
Şimdi kesinlikle tavsiyem şudur. Daha önce şunu da altını çizeyim. Aynı zamanda ben eğitim de veriyorum. Sosyal medya uzmanlığı eğitimlerinden sertifika veriyoruz. Ya da başka şirketlerin eğitimine katılıyorum. Tek takıldığım bir nokta var. Diğer yapılan eğitimlere bakıyorum. Tabii ki çok başarılı olanlar var. Fakat işi gerçekten normal düzeyde bilip eğitim veren insanların yaptığı çok büyük yanlışlar var. Çünkü oradan alınan sertifikalar bir işe yaramıyor aslında. Çünkü ne kadar iyi bir yerden sertifika alırsak alalım aldığımız bilgi yetersiz kalıyor. Şirket yine sosyal medya uzmanı ya da dijital medya uzmanı olarak birini aldığında aynı benim verdiğim verimi ya da benim gibi insanların verdiği verimi veremeyince bu sefer hiçbir farkı olmuyor. Yani şu şekle geliyor. Ben de sosyal medya uzmanı olayım. Rahat iş. Oturduğum yerde. Aslında öyle değil. Birazcık stresi var. O da dijital strateji olayında. Yani bir ekip varsa bir şirkete ait ve bu ekibin içindeyseniz bu sizi zorlar. Fakat herhangi bir şirkette ben sosyal medya uzmanı olayım.
Maaşımı alayım, oturduğum yerden öyle tweetini, paylaşımını yapayım diyorsanız bu sosyal medya uzmanlığı değil, sosyal medya yönetimidir. Yani sosyal medyayı yöneten birisinizdir. Sosyal medya uzmanı denilen şey şunu yapar. Bir hedef kitle vardır. O hedef kitleyi oluşturur ve oraya ulaşılacak yolu, yani dijital stratejiyi çizer ve paylaşımı yapar. O hedefe ulaşmak için çabalar. Ve bu çabanın sonucunda da analiz ve stratejiyi gerekli kişiye sunar.
Evet.
Ne kadar ulaşılmış, ulaşılmamış, ne gerekli, bunlar tartışılır.
Evet, radyosunu yeni açan dinleyicilerimiz için Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programında bu haftaki konuğumuz Sayın Alaaddin Çağıl. Kendisi genç bir sosyal medya uzmanı, aynı zamanda fenomeni. Genç olmasına vurgu yapıyorum çünkü genç yaşında böyle bir başarı elde etmiş olması gerçekten önemli. Ve program öncesinde de sohbet ettik. Şu anda da sohbet ediyoruz. Gerçekten kendisi yapmış olduğu şeyleri belirli bir bilinç düzeyinde yapıyor ve bunu gerçekten benimsemiş bir şekilde yapıyor. Öyle zannediyorum ki başarısındaki temelinde yatan şeyler de bu. Özellikle genç arkadaşlarımıza da buradan Alaaddin'in verdiği mesajı özellikle tekrarlayalım. Sosyal medya uzmanlığı gerçekten günümüzün belki en popüler mesleklerinden biri olma yolunda. Fakat bunu bilinçli yapmak lazım. Bunu doğru bir şekilde öğrenmek ve doğru bir şekilde yapmak lazım. Firmalarımız gerçi bunu ne derece önemsiyorlar bilmiyorum. Alaaddin, sana gelen tepkiler ne derecede? Çünkü firmalarımız da aslında bunu, bazı firmalarımız gerçekten ciddi firmalarımız artık sosyal medya yönetiminin önemini anlamış ve buna göre hareket ediyorlar ama diğer genel olarak baktığımızda topluma çok da tam olarak toplumda gerekli önemin verildiğini söyleyemem. Yavaş yavaş gelişiyor sanırım.
Yani aslında level level, yani yüksek şirketler ya da düşük şirketler diye ayrılmıyor. Hatta hiç ayrılmıyor. Çünkü daha yeni görüşmesine katıldım. Çok büyük global bir şirket olmasına rağmen çok geri bir şekilde bakıyor olaya. Yani şöyle söyleyeyim. Benim gittiğim kuaförün bile sosyal medyası var. Ya da ne bileyim artık bakkalın bile var. Yani yerine göre bakkal ya da süpermarket bile önem vermeye başlamışken büyük şirketlerin önemsememesi de olabiliyor. Tabii ki büyük şirketler, hele ki teknoloji üzerine olan şirketler daha çok bu konuya ilgili. Yalnız çok ciddi eksiğimiz var. Hani dün onu tartışmıştık bir grup arkadaşımla. Çok büyük, yani isminden çok fazla söz ettiren o kadar çok marka var ki ama hiçbirinin sosyal medyada bir etkisi yok. Yani bakıyoruz herhangi bir yazılım şirketi dünyaca tanınmış, yani artık bütün dünya onu kullanıyor. Kesinlikle herkesin evinde o program var kesinlikle. Ama bakıyoruz sosyal medyada Amerika'daki sosyal medyası iyi. E, işte başka bir ülkedeki iyi. Türkiye'ye bakıyoruz. Türkiye'dekini kapatmayı düşünüyorlar.
Aslında sosyal medyayı çok iyi kontrol etmeleri büyük firmaların ve onun üzerinden artık rekabeti yapmaları gerekiyor.
Evet,
Çünkü gerçekten artık 90'lı yılların sonunda işte 2000'li yılların başlarında belli bir zamana kadar web sayfaları çok önemliydi şirketlerin. Şirketlere bizler hep telkinde bulunuyorduk. Web sayfası yapın, web sayfasıyla ticaretle insanlara ulaşın diye. Fakat artık insanlar web sayfalarına çok fazla girmiyorlar. Yani tüketiciyle buluşacağınız nokta, tüketicinin taleplerini öğreneceğiniz, onların sizlerden beklentilerini öğreneceğiniz nokta artık sosyal medya haline dönüşmeye başladı.
evet. Web sitesi sadece prestij ve güvence.
O yüzden sosyal medyayı çok iyi analiz etmek, oradaki pazar taleplerini analiz etmek şirketler için oldukça önemli. Ve işte Alaaddin gibi genç arkadaşlarımız da sosyal medya uzmanları da yetişiyor ve bu arkadaşlarımızın gerçekten bu işleri profesyonel olarak yapmaları lazım ki umarım benim de temennim toplumumuzda Alaaddinler çoğalır. Fenomen anlamında değil, o biraz zor tabii ki ama sosyal medya uzmanlığı arkadaşlara çok ihtiyacımız var. Doğru yönlendirmeye çok ihtiyacımız var. Bunların sayısı giderek artacaktır. Ben yine uzmanlıktan biraz fenomenlik kısmına gelmek istiyorum. Öyle zannediyorum ki bu fenomenliğin evet Twitter'daki ve diğer sosyal medya hesaplarındaki takipçi sayının dışında şu anda devam eden bir yarışma sürecinde de Türkiye çapında birinci durumdasın oylamalarda ve o şekilde gidiyor.
Evet.
Biraz bize bu yarışma hakkında bilgi verir misin?
Yarışma her sene düzenlenen Türkiye geneli Türkiye Gençlik Ödülleri adı altında bir yarışma. Yarışma bildiğim kadarıyla 4-5 senedir her sene yapılmakta. Her kategori var. En iyi inşaat şirketinden en iyi sanatçısı, en iyi çıkış yapan sanatçı, en iyi sporcu vesaire. Bütün dallar var. Yani tüm dallarda Türkiye genelinde yapılan tek yarışma diye biliyorum çeşit olarak. Yarışma adaylık sürecinde başladı. İsim yazılarak en çok ismi yazılanlar aday oldu. Adaylığı başardık. Daha sonra rakiplerimiz güçlüydü. Şanslıyım ki diğer fenomen arkadaşlarım da bana destek oldu. Aday olamayan ya da aday olmak istemeyen arkadaşlarım da destek oldu. Ben de takipçilerimden destek istedim. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Çok fazla destek oldular. Hala da mesajlar geliyor. Her gün girip oy verdiğini söyleyenler, her gün giriyoruz, oy veriyoruz, ailecek oy veriyoruz diyenler dahi var. Benim sosyal medyadaki avantajım diğer fenomenlere göre daha az tanınma olasılığım var diye düşünüyorum. Çünkü takipçi kitlem genellikle 30 yaş üzeri, 30 yaş altı kısım daha az bir kitle olduğu için hem muhafazakar bir kesim oluyor, hem de anlaşması kolay oluyor. Bunun hem olumlu yönü hem olumsuz yönü var. Bu tartışılır.
Ama sağ olsunlar hepsi birçoğu her gün girip hiç üşenmeden destek oluyor. Bu çok önemli bir şey. İnsanlar da hiç tanışmadan, yüz yüze görüşmeden senin için bunu yapabiliyorsa bu önemli bir şey. Çünkü benim hiçbir arkadaşım dahi bu şekilde oturup kolay kolay uğraşmaz. Uğraşmak da zorunda değil. Bunda alınacak bir şey yok. Sadece mutlu edici bir durum. Umarım bir sorun olmaz. Şu anda birinciyiz. Oy durumumuz epey iyi. Ayın 15'inde son buluyor.
Peki şu an bizi dinleyen Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programı takipçileri sana destek olmak istediklerinde neler yapmaları gerekiyor? Bunu bilgilendirir misin?
TürkiyeGençlikÖdülleri.com'a girip en aşağı kısımda yılın en iyi sosyal medya fenomeni kısmından bana oy verebilir ya da diğer arkadaşlar daha cazip geliyorsa onlara oy verebilir. Seçimine kalmış. Verirlerse ya da verecek olanlara şimdiden teşekkür ediyorum.
Ben de buradan ilave yapayım. Gerçekten aslında programımız boyunca konuştuğumuz sosyal medya alanında bilinçli ve doğru bir şeyler yapmaya çalışan kişi sayısı çok da fazla olduğunu düşünmüyorum. Alaaddin arkadaşımız gibi gerçekten bunu profesyonel anlamda bir uzmanlık olarak görmüş, kendisini yetiştirmiş ve bu alanda çalışma yapan, sadece fenomen olma yolunda değil de ikisini bir arada götüren bir arkadaşımızın desteklenmesini önemsiyorum. O yüzden ben de dinleyicilerimizden bu yarışmada Alaaddin arkadaşımıza gerekli desteklerini vereceğini söylüyorum ama şu an şunu da takip ediyorum. Aslında bu biraz da belki de o sosyal medyanın önemini vurgulayan bir unsur. Kurumlarımız açısından konuştuk hep. Yarışma sonuçlarını takip ettiğimde çok ciddi firmaların, çok ciddi kurumların, hatta sanatçıların bile oylamalarına baktığımızda oylama sayıları sosyal medya başarısı gösteren Alaaddin arkadaşımız da hemen hemen aynı seviyede. O yüzden aslında burada sosyal medyanın bireysel anlamda ne kadar önemli olduğunu kurumlar içinde gösteren bir gösterge diye düşünüyorum ben.
Evet.
Evet Alaaddin, programda artık sonuna doğru geldik. Son vermek istediğin mesaj var mı dinleyicilerimize?
Valla son olarak vermek istediğim sosyal medya fenomenliğim hakkında bir mesaj verebilirim. Yaptığım paylaşımlar hep sosyal içerikte olduğu için insanlar prim yaptığımı düşünüyor. Şunu demek istiyorum. Uzun zamandır sosyal medya üzerinde sadece bu tarza odaklanmış paylaşım yapan bir paylaşım profili sayfası yoktu. Herhangi bir kişiler denk geldikçe bu şekilde paylaşımlar yapıyordu. Ama benim amacım sadece bu tarz üzerinden gidip hiçbir şekilde prim gütmeden insanlara bir şeyler yapabilmek. Hatta sırf bu yüzden yani gelen çok değerli reklamları dahi elimle tepiyorum. Yaptığım tek reklam şuydu şu ana kadar. Hayvanlar için yapılmış olan bir kampanya vardı. Bununla ilgili reklamı yaptım. Kendileri bir ücret vermek istediler. Onun dışında yaptığım başka hiçbir şey yoktu. Umuyorum İnsanların ön yargısını yenebiliriz.
Evet, ben de buradan Alaaddin Çağıl'a çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten bir fenomeni tanıma fırsatımız oldu bu sayede. Kent Radyo Bilişim Gündemi programında sona gelirken ben yayın sorumlusumuz Sevim Özkal, teknik yönetmen Nevzat Karabulut, yayın asistanı Berna Gümüş ve ben Mustafa Özhan Kalaç olarak hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Gelecek hafta yeni bir Bilişim Gündemi programında sizlerle buluşmak üzere.